Profesör Mortum çok sevinecek.
Bağlantı teki neden ona verelim ki? Güç bizim elimizde olmalı.
Evet. Neden onunla paylaşalım? Ayrıca neden sizinle paylaşayım ki?
Onu geri ver. Sana emrediyorum.
Ah.
Bir tek komut altında birleşen bir ordu, öyle mi?
Hawkson, bu işe karışma. Seni ilgilendirmez.
Aa, yanılıyorsun. Profesör Mortum bağlantı teki kendinizi ayırmakla ilgili dahiyane fikirler geliştirmemeniz için bu konuyla ilgili beni görevlendirdi. Elbette eğer profesör bunu alıp onun eline vereceğini sanıyorsa bu ahmaklardan daha da büyük ahmak demektir. Bağlantı teki en tek ganimetinin geri kalanıyla birlikte kamyona yükle.
Hayır. Onu götüremez. Steel. Çocuklar.
Alarm. Sistem %50 kapasitenin altında. Onarım başlatılıyor.
Hepsi benim hatam Citro. Alex ve Ray'nin hayatını nasıl tehlikeye atabildim? İşleri yoluna koymalıyım. Burada kalın. Diğerlerine yardım edin. Altı kırmızı ışıkta geçtiğinizin farkında mısınız acaba? Size ceza yazmak zorundayım. Filmlerde çok daha kolay görünüyordu bu.